Ben Fisun Yılmaz. Herkese sağlıklı, mutlu günler diliyorum.
Nezle ve grip gibi hastalıkların yoğun olarak görüldüğü kış aylarında hastalanmadan ya da hastalığı hafif atlatarak geçirmek için hemen ilaçlara, vitaminlere başvurmadan doğanın şifalı besinlerine soframızda daha fazla yer vererek bağışıklık sistemimizi güçlendirebiliriz. Çünkü bilimsel çalışmalar gereksiz antibiyotik kullanımında vücudun bağışıklık sisteminin zayıfladığını, bunun da birçok ciddi hastalığa yol açabildiğini, vücutta bakterilerin antibiyotiğe karşı direnç kazandığını gösteriyor. Yani eczaneye gitmek yerine mutfağımıza yönelerek bağışıklık sistemimizi doğal formüllerle güçlendirmemiz mümkün. İşte mutfağımızda bulunan doktorların da önerdiği doğal antibiyotikler. İlk sırayı alan doğal besinlerin başında ise soğan ve sarımsak geliyor. Kefir de mikropların kol gezdiği bu günlerde vücut direncini arttırmak için hem çocukların hem yetişkinlerin tüketmesi gereken bir içecek. Düzenli tüketildiğinde kefirin üst solunum yolu enfeksiyonlarına karşı koruyucu olduğu kanıtlanmıştır. Diğer doğal antibiyotik gıdamız ise ıspanak. Bağışıklık sisteminin süper besinlerinden biri olan ıspanak da enfeksiyonları önleyip bağışıklığı güçlendiriyor. Çok güçlü bir antioksidan olan turp da soframızdan eksik etmememiz gerekenler arasında. Brokoli de bağışıklık güçlendiren sebzeler arasında başı çekenlerden. Hele de sigara içiyorsanız brokoli K O A hasarının engellenmesinde oldukça etkili. Bunların yanında doğanın mucizevi besinlerinden zencefil ve zerdeçalı saymamak olmaz tabii ki. Üst solunum yolu enfeksiyonları başta olmak üzere gripten kansere dek birçok fayda sağladığını artık bilmeyen kalmadı diyebiliriz. Bağışıklığı güçlendirme anlamında bolca C vitamini içeren meyve ve sebzeleri unutmamak gerekiyor. Bunların başında ise kivi geliyor. Çünkü bir adet kivide günlük alınması gereken C vitamini ihtiyacından çok daha fazlası bulunuyor.
Evet, bugünlük de bu kadar. Başka bir ya bunları biliyor musunuz videosunda buluşmak dileğiyle. Hoş kalın, hoşça kalın ve kanalıma abone olmayı unutmayın.